Arkadaşlar, bugün Asphalt Nitro oynayacağım sizin için. Ee, Asphalt çok güzel bir oyundur Nitro. sekize daha fazla gigabyte ama sekiz daha hızlısı. Yani e, bir gigabaytlarda bir gigabayt sekiz falan yani. Yani yüklemek yerine bu Asphalt Nitro yükleli. otuz iki megabaytlarda falan arkadaşlar. Yani Asphalt sekiz sizde varsa bence silin, Asphalt Nitro yükleyin. Çünkü Asphalt Nitro daha az megabayt, Asphalt sekiz daha fazla gigabayt. Neyse bakalım, yarışımız başlayacak. Başlıyor yarışımız arkadaşlar. Başladı. Arkadaşlar, Çin'de yarışıyorum. O herkes öldü. <coughs> O arkadaşlar, çimenlerin içinden geçiyoruz. Arkadaşlar beşinciyim. Çok kötü bir durumdayım şu an. Ama arabam yani güzel. Yakın zamanlarda Asphalt Nitro'nun yeni bölümlerini çekeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Ee, çektikten sonra bol bol çekerim yani. Oo. Öl bakalım kardeş. Arkadaşlar, şuradaki araba çok pis. Fena hızlı. Üçüncü olan arkadaşlar, görüyorsunuzdur. Arkadaşlar, nasıl drift atıyorum ama. Uçuyorum. Uba duba. Arkadaşlar, bu yarışı dördüncü olarak geçtiğim için bunu kendime yapıyorum. Arkadaşlar, yani böyle durumlara bakmayın. Şimdi arabamı hiç attırmadım. Bir şeyler yapmadım ondan yani. Şimdi bir arttırmaya gidelim bakalım. Tutan varmış birinci sırada. Spark. Zaten sap oldu çok belli. Spark sapı aynı şey. O da öldü yani. İşte öldü diyorum yani. Biz kaybettik. Ee, yeni bölümleri getireceğim arkadaşlar. Bol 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 likelayın. Abone olun. Hadi güle güle arkadaşlar. Yakın zamanlarda Asphalt sekiz işte Asphalt Nitro'nu yeni bölümüne getireceğim. Hadi güle güle arkadaşlar.